Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arduino ile MPU6050 sensöründen alınan ivme verileri sayesinde Unity platformunda oluşturulan araba objesinin sağa ve sola doğru kontrolünü sağlayacağız. İlk olarak Arduino IDE'sini açarak kod yazmaya başlayalım. Üst bölümde gördüğünüz araçlar kısmından kütüphaneleri yönet seçeneğine tıklıyoruz. Arduino platformunun sağladığı bu özellik sayesinde kullanacağımız kütüphaneyi kolaylıkla yükleyebileceğiz. Karşımıza açılan bu sayfada arama kısmına sensörümüzün adını yazıyoruz ve burada bulunan kütüphaneler arasında Adafruit MPU6050 kütüphanesini buluyoruz. Benim bilgisayarımda bu kütüphane yüklü olduğu için ben tekrar yüklemiyorum ama siz sağ alt kısımdan en son versiyonu seçerek kurulum yapabilirsiniz. İlk olarak kodumuzda kullanacağımız kütüphaneleri tanımlamamız gerekiyor. Adafruit MPU6050 kütüphanesi sensörle iletişimimizi sağlamak için kullanacağımız kütüphanedir. Diğer eklememiz gereken kütüphane ise Wire kütüphanesidir. Bu kütüphane platformda yüklü olduğu için kütüphane yönetim kısmından tekrar yüklememize gerek yok. Arduino'nun I2C iletişim protokolünü kullanmamıza olanak sağlayacaktır. Daha sonra MPU6050 sensörü ile iletişim kurmak için bir Adafruit MPU6050 nesnesi oluşturuyoruz ve buna MPU adını veriyoruz. Arduino'nun başlangıç ayarlarının yapıldığı setup fonksiyonu kısmında ise Unity platformu ile seri iletişim bağlantısını başlatıyoruz. Ben 115-200 baud olarak bu seri iletişimi hızını ayarlıyorum. Ardından MPU6050 sensörünün başlatılmasını kontrol edeceğiz. Bu kontrolü yapmamızın nedeni sensör ve Arduino bağlantılarını doğru yapıp I2C haberleşmesini başlatabildiğimizi görmek içindir. Başlatma başarısız olursa Arduino sonsuz bir döngüde kalıp 10 milisaniye aralıklarla bekleyecektir. Ardından MPU6050 sensörünün hız ve hassasiyet ayarlarını kütüphanenin bize sağladığı fonksiyonlar sayesinde seçiyoruz. Sensörün algılayabileceği ivme aralığının maksimum ve minimum sınırlarını belirleyeceğiz. Sensör bize artı ve eksi olmak üzere 2, 4, 8 ve 16G aralıklarında seçenekler sunmaktadır. İkinci olarak ekleyeceğimiz ayar ise jiroskop ayarıdır. Artı eksi 500 derece aralığında çalışmasını sağlamak istiyorum. Yapacağınız projeye göre bu ayarları değiştirebilirsiniz. Ayrıca datasheet kısmında, sensörün datasheet'inde bu ayarlar ayrıntılı bir şekilde anlatılmaktadır. Son olarak sensörün filtre genişliğini de ayarlıyoruz. Filtre bant genişliği sensörden gelen verilerin düzenlenmesine yardımcı olacak. Daha geniş bir bant genişliği daha fazla yüksek frekanslı gürültünün geçmesine izin verir. Ancak tepkilerin daha hızlı olmasını sağlar. Dediğim gibi projenize göre bu ayarları yapmanız gerekiyor. Arduino'nun sürekli olarak çalışacak olan loop fonksiyonu kısmına geldik. Burada öncelikle MPU6050 sensöründen ivme, açısal hız ve sıcaklık verilerinin alınması için gerekli kodları yazmaya başlıyoruz. Projemizde açısal hız ve sıcaklık verilerini kullanmayacağız. Fakat nasıl bu verileri de sensörden okuyabileceğimizi göstermek istiyorum. Değişkenleri yazdıktan sonra getEvent komutu ile verileri değişkene atıyoruz. Böylelikle buradan verilerimizi daha rahat çekebileceğiz.
Elde etmek istediğimiz X, Y ve Z verilerini ise acceleration komutu ile alacağız. Virgülle bu verileri ayırmamın nedeni ise Unity platformunda verilerin ayrıştırılmasına yardımcı olacak. Böylece sensörden alınan ivme verilerini X, Y ve Z bileşenleri olarak Unity platformuna aktarmış olacağız. Son olarak ise veri akışını dengelemek ve seri iletişimi düzenlemek için kısa bir gecikme ekleyerek kodumuzu tamamlıyoruz. Kodumuzu tamamladıktan sonra araçlar kısmında kart bölümünde kullanacağımız Arduino kartını seçiyoruz. Ben Arduino Mega kullandığım için onu seçiyorum. Ve derleme butonuna tıklayarak kodumuzda herhangi bir hata yapıp yapmadığımızı kontrol ediyoruz. Şimdi ise sırada sensör ile mikro denetleyici arasındaki bağlantıları yapmaya başlayacağız. İlk olarak sensörün VCC pinini Mega'nın 5 volt pinine bağlıyoruz. Sensör 3 ile 5 volt arası gerilim ile beslenebilmektedir. Daha sonra GND kısımlarını ortaklıyoruz. Sensör I2C haberleşme protokolü ile çalışmaktadır. SCL kısmı sinyali, SDA kısmı ise veri iletmektedir. Sensörün SCL pinini Mega'nın dijital 20. pinine, SDA kısmını ise dijital 20. pine takıyoruz. Son olarak interrupt pinini Mega'nın dijital 2. pinine takmamız gerekiyor. Bu pin sensörden veri okurken gerekli kesme işlemi fonksiyonu çağırmak için kullanılır. İsteğe bağlı olarak bu pini de kullanabilirsiniz. Sensörün temel işlevi için gerek yoktur. Son olarak USB kabloyu bilgisayarımıza takıyoruz ve artık programımızı Arduino yüklemek için hazır. Şimdi sırada Arduino ile sensörden verileri aldıktan sonra bu verileri Unity platformuna aktarma vakti geldi. System IO Ports kütüphanesini seri iletişim portlarına erişebilmek için programımıza ekliyoruz. Car Controller sınıfımızın içine ise kodları yazmaya başlayalım. Movement Speed ve Rotation Speed gibi aracımızın hareket ve rotasyon hızlarının değişkenlerini tanımlıyoruz. Bu değişkenleri float cinsinden tanımlayıp bu değerleri de kendi ayarlarınıza göre değiştirebilirsiniz. Daha önceki Android projemizde yaptığımız Car Rigid Body bileşenimizi burada da tanımlıyoruz ve bu bileşeni kullanarak arabamızın hareket ve rotasyonunu ayarlayacağız. Daha sonra Stream adında bir seri port nesnesi oluşturup Arduino kodunda da seçtiğimiz gibi 115-200 baud rate hızında ayarlıyoruz. Arduino'dan gelen veriyi tutacağımız değişkeni de tanımlayıp 3 elemanlı dizimizi oluşturalım. QX, QY ve QZ adında 3 boyutlu hareket vektörünü tutmak için değişkenleri de tanımladıktan sonra start fonksiyonunu oluşturacağız. Bu fonksiyonda ilk olarak Arduino ile olan seri portumuzu açıyoruz. Ve daha sonra Car Rigid Body bileşenimizin özelliklerinin atamasını yapıyoruz. Böylece bileşenimizin transform özelliklerini kullanabileceğiz. Diğer bir fonksiyonumuz olan Fixed Update kısmında ise Stream Read Line komutu ile seri porttan gelen veriyi okuyacağız ve bu veriyi string received adı verdiğimiz bir değişkene atamasını gerçekleştireceğiz. String received Bu stringimizdeki veriyi virgüllere göre ayrıştırıp bunu bir diziye atamasını gerçekleştireceğiz. Daha önce de Arduino'da yazdığımız kodda QX, QY ve QZ değerlerini aralarına virgül koyarak göndermesini gerçekleştirmiştik. String data dizisindeki verilerin boş olup olmadığını, verinin doğru gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Eğer herhangi bir sıkıntı yoksa veriyi işlemeye başlayabiliriz. Verileri string data receive dizisine kopyaladıktan sonra string dizisi olarak aldığımız veriyi float türüne dönüştürmemiz gerekiyor. Böylece araba bileşenimizin QX, QY ve QZ değişkenlerine atamasını yapabileceğiz. Bu değerleri vektör 3 nesnesiyle birleştirmemiz gerekiyor. Böylece aracın hareket vektörünü oluşturmuş oluyoruz. CarRigid Move Position fonksiyonu ile aracın movement vektörüne göre pozisyonu güncellenmiş olacak. Aracın yönünü birim vektör gibi düşünerek buna göre normalize etmemiz gerekiyor. Bunun için de normalize fonksiyonunu kullanıyoruz. Daha sonra aracın ileri yöne göre hedef rotasyonunu oluşturacağız. Coordination Lerp fonksiyonu ile amacımızın aracın dönüşlerini daha yumuşak, yani kontrollü bir şekilde gerçekleştirmesini sağlayabilmektedir. Son olarak Translate fonksiyonu ile aracın ileriye doğru belirlediğimiz hızla hareketini gerçekleştiriyoruz. Böylece ivme sensörünü kullanarak arabamızı hareket ettirmeye başlayabiliriz.